Merhabalar yükselen Koç ve Koç burçları. E, yoruma geçmeden önce yorumlarımı takip etmeyi seviyorsanız lütfen bir beğeni ve yorumla beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Kanalıma yeni geldiyseniz ve beni takip etmek isterseniz de aşağıdan abone olup bildirim ziline basın ki son yüklediğim videolarımdan haberdar olabilin. Ee, kanalımın daha fazla kişiye ulaşmasını ve e, onların da bilgilenmesini isterseniz e, videolarımı paylaşabilirsiniz diyor ve yorumuma geçiyorum. Evet sevgili yükselen Koç ve Koç burçları, e, öncelikle bir hatırlatmayla yorumuma başlamak istiyorum. E, burç yorumlarını yükselen burcunuza göre yapıyorum. E, yükselen burcunuzu e, bilmiyorsanız eğer öz burcunuza göre de dinleyebilirsiniz. Evet, e, sürekli olarak niçin e, aylık burç yorumu yapmadığımı e, soruyordunuz. Sizin için bu ay bir burç yorumu yapayım dedim. Şimdi e, Haziran ayında sizi neler bekliyor? Kısaca bir göz atalım. E, Aya üç Haziran'daki Merkür Retrosu'nun bitişiyle başlıyoruz. E, bir süredir retro harekette olan Merkür artık ileri hareketine başlıyor. Merkür'ün retro etkisinden kurtulmak pek çoğumuza e, iyi gelecektir elbette ki. Ancak Merkür retro hareketini yirmi altı derecedeki Algol, Algol sabit e, yıldızının üzerinde sonlandırıyor. Kaput Algol, e, kafa koparan, ölüm yiyen, şeytan yıldızı, en etkili ve zor e, yıldız, karanlık enerji olarak biliniyor. Bireysel olarak da fazla ihtiraslı olmayı ve gerçekleri görmemeyi de ifade ediyor. E, bu nedenle de üç Haziran civarı biraz tehlikeli bir dönem e, olacaktır. E, özellikle e, para konularında dikkatli olun, olmanızda fayda var. E, çünkü Merkür sizin ikinci evinizde, e, ikinci eviniz olan para evinde ileri harekete başlamış olacak. E, gelmesi engellenmiş bir paranız varsa e, artık Merkür Retrosu bittiğine göre gelebilir. Elektronik bankacılıkla ilgili sorunlarınız varsa bunları çözebilirsiniz. Ancak para konusunda fazla ihtiras yaparak farklı yollardan para kazanmayı denerseniz elinizdekini de kaybetme riskiniz var. Çünkü gerçekleri göremeyeceğiniz bir etki altındasınız. yirmi bir Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'nda seyrine devam ediyor olacak. İkizler Burcu sizin üçüncü evinizde yer alıyor. Güneşin burada olması üçüncü ev konularını gün yüzüne çıkaracaktır. Üçüncü ev Merkür'ün evi olduğu için bu dönem zihniniz çok faal olduğunu göreceksiniz. Çok düşündüğünüzü ve planlar yaptığınızı söyleyebilirim. Üçüncü ev kardeşler evi, yakın akrabalar, çok yakın arkadaşlar, yakın çevreniz ve bu kişilerle ortak gündemleriniz, onlardan gelecek haberler, onlarla ilgili planları ifade ettiği için bu konular gündeminizi meşgul ediyor olacak. Üçüncü ev finansal astrolojide e, ticaret, ticari faaliyetleri de e, gösterdiği için varsa ticari faaliyetleriniz oldukça aktif bir dönemde e, olacaksınız. E, ticari konularda e, bir takım fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. E, bu dönemde kısa seyahatler yapmanız gündemde olacaktır. E, sürpriz bir e, şekilde e, seyahate çıkmak fırsatı da yakalayabilirsiniz. E, bu dönemde yine varsa arabanızla ilgili konular e, gündeminizde olacaktır. E, arabanıza işte e, bakım yaptırmak iyi olabilir. E, niyetiniz varsa yeni bir araba alabilir ya da arabanızı satabilirsiniz. E, yönetici gezegeniniz e, Mars Koç burcunda e, seyahat ediyor. E, bu seyahat esnasında sizin e, yükselen burcunuzun üzerinden e, geçecek. E, bu ay yapmak istedikleriniz, e, mücadeleniz e, son derece dikkat çekiyor. E, hareketlisiniz, kendinizi güzel ya da yakışıklı hissediyorsunuzdur e, ve bu dönem oldukça girişimcisinizdir. E, yeni bir iş, e, proje başlatabilirsiniz. E, Mars yükseleninizden geçerken sağlık konularını da tetikleyebilir. E, kronik e, hastalıklarınız varsa e, lütfen doktor kontrollerini ihmal etmeyin. E, Mars'ın Koç burcundaki e, konumu sizi aşırı enerjik yapacağından e, trafikte dikkatli olmanızda fayda var. E, onun dışında e, mücadele gücünüz oldukça yüksek. E, Jüpiter'in de Koç burcundaki e, seyahati e, kendinize olan güveninizin artmasına e, neden olacaktır. Ego yapmaktan kaçının. E, Venüs Boğa burcundaki seyrine devam ediyor olacak. Şimdi Venüs Boğa burcunun yöneticisi olduğu için burada oldukça güçlüdür. E, Boğa burcu sizin ikinci eviniz olan para evi ve e, paranın yöneticisi Venüs burada size büyük şanslar veriyor. Finansal destekler bulabileceğiniz bir ay sizi bekliyor. İş hayatınızda bir rahatlama, olumlu gelişmeler olması söz konusu. on iki Haziran'da Venüs-Uranüs kavuşumu gerçekleşiyor. Bir hafta önce, bir hafta sonra etki göstereceğini düşünürsek bu hani beş yedi on beş Haziran arası bu etkiyi alacağınızı söyleyebilirim. Bu kavuşum sizin ikinci evinizde meydana geliyor. Finansal konularda ya da kariyerinizi ilgilendiren konularda beklenmedik ani gelişmeler, haberler söz konusu olabilir. Bu haberler sizin için iyi de olsa şaşırtıcı olacaktır. Bütçenize biraz dikkat edin. Kariyerle ilgili konuları kontrol altında tutun. on dört Haziran'da Yay burcunda bir Yay burcunun yirmi üç derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşiyor. dokuzuncu ev konularında bazı fırsatlar ya da bitişler yaşamanız da mümkün. Yurt dışı bağlantılı konularınız varsa bu dolunay zamanı bu konulardan bir haber gelebilir. Yine yurt dışı bağlantılı bir işiniz varsa işinizle ilgili yeni bir gündemle ilgilenmek durumunda kalacaksınız. Yurt dışına taşınmak istiyorsanız bunun için bir fırsat yakalamanız yine mümkün. Yurt dışında okumak istiyorsanız bu dönem gireceğiniz sınavlar başarı getirecektir. Yurt dışında yaşanan, yaşayan bir tanıdığınız, akrabanız varsa ondan bir haber gelmesi de söz konusu. dokuzuncu ev eğitimleri de bize gösterdiği için bu dönem bir eğitimi bitirebilir, yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Mahkemelik ya da davalık bir konunuz varsa bu konuda bir gelişme söz konusu olacaktır. Eşinizin akrabaları ile ilgili bir haber gelebilir ya da onlarla birlikte bazı planlar yapabilirsiniz. yirmi bir Haziran itibariyle Güneş artık Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Bu vesileyle Yengeç Burcu doğumluların doğum günlerini kutluyoruz. Yengeç Burcu sizin dördüncü evinizde olduğu için Güneş dördüncü evinize giriş yapmış olacak. Bundan sonra bir ay gündeminizi dördüncü ev konuları oluşturacaktır. Dördüncü ev aile, yuva, köklerle ilgilidir. Bu dönem aileyi, ailevi konular ağırlık basacak. Ebeveynlerinizin sağlığı ile ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Ailenizi ilgilendiren konular, söz, söz, nişan, evlilik gibi olaylarda beraber zaman geçirmenizi sağlayabilir. Evinizi, mülkünüzü ilgilendiren konular gündeme gelebilir. Ev alma ya da satma, kiraya çıkma, eve eşya alma gibi konular yine gündeme gelebilir. Haziran ayı gördüğünüz gibi rahat bir ay. Biraz bu rahatlığın keyfini çıkarın diyorum. Çünkü Temmuz ve Ağustos daha zorlu aylar olacak. Kendinize dikkat edin. Sevgiler.